Evet, AS Kocaeli olarak stada geldik. Stat çevresi hayli yoğun. Bir hayli araç var, yaya yürüyenler var. Protokol öncesinde tam 3 kademeli güvenlik koridorundan geçtik. Bu harika bir şey. Bu statta görmediğim bir şey. Maça ilgi olacağı belliydi. Haftalar öncesinde gerçekten Kocaeli polisi çok güzel önlem almış. Ve ders niteliğinde önlem almış hatta. Çok sıkıntı çekmeden maça girebildik. Ancak 4'ten sonra gelenler için tabii ki bu çok zor olacak. 16 sene sonra ilk derbi maçına yoğun ilgi var. Tabii çevrede taraftarlarla röportajlar yaptık. Bu röportajlarda şunu gördük. Çok sayıda Galatasaraylı taraftar Kocaelispor formasıyla maça girmek üzere. Bunun uyarılarını da yapmıştık. Tabii içlerinde Trabzonsporlu, Fenerbahçeliler de var. Ama ben gerçek Kocaeli Sporluların, gerçek Kocaelispor'u desteklemek için gelenlerin önünde saygıyla eğiliyorum. Bu çok önemli bir şey. Ama Kocaelispor'un gücünü de maç bittiğinde herkes görecek. Zira o Fenerbahçe'de, o Trabzon'da, o Beşiktaş'ta İzmit'e gelecek. Onlar da bunu bir kez daha burada görecekler.